Kalıbın içine dökülür. Şurada kalıplar döküldükten sonra bu çıkarılıp şurada silindirler verilir.
Sahte altın üretip kuyumcu esnaflarımızı zarara uğratan çeteye yönelik operasyonun adresi bu kez Diyarbakır oldu. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri bir atölyede altın baskı makinalarıyla sahte gram, çeyrek, yarım ve tam altın üretimi yapıldığını belirledi. Polisler sahte altın üreten şebekeyi iki ay boyunca teknik takibe aldı. İki ayın sonunda Karat adı verilen operasyon için düğmeye basıldı. Polis ekipleri düzenledikleri operasyonlarda on sekiz kişiyi gözaltına alırken yapılan aramalarda altın baskı makinaları, eritme potaları, ayar silindirleri, hassas teraziler, çeyrek, yarım, tam altın kalıpları ele geçirildi. Şüphelilerin hurda altınları eriterek içine bakır karıştırdıkları, düşük ayarla ürettikleri altını daha sonra belli kişiler aracılığıyla piyasaya sürdükleri tespit edildi. Kuyumcuda ele geçirilen altınlar analiz edildiğinde yüzlerce altının sahte olduğu belirlendi. Emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildikleri adliyede nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan şüphelilerden onu tutuklandı. sekizi ise adli kontrol hükümleri.